Adıyaman Valisi Osman Varol, kalıcı deprem konutlarının yapıldığı bölgede incelemelerde bulundu. Adıyaman Merkez İndere bölgesinde yapımı devam eden kalıcı deprem konut alanına gelen Vali Osman Varol, burada hem konutlarda hem de alanda incelemeler yaptı. iki yüz dönüm arazi üzerine sekiz yüz yirmi altı blok, on altı bin dört yüz otuz üç daire olarak inşa edilen kalıcı deprem konutlarını inceleyen Vali Varol, aynı zamanda çalışmalarla ilgili de bilgiler aldı. Adıyaman'ın geleceğe sağlam bir zemin üzerine daha güvenli ve daha güçlü bir şekilde yeniden imar edilirken geleceğe dair umutlarını yeşerttiklerini dile getiren Vali Osman Varol, yaşadığımız afetin acılarını bir nebze olsun unutmak ve yeni bir hayata adım atmak üzere Adıyaman'ın yeni yaşam alanı İndere kalıcı deprem konutları geleceğe umutla yükseliyor. Tünel kalıp sistemiyle inşa edilen ve yatay mimarinin esas alındığı kalıcı konutlarımızın bir an önce tamamlanması çalışmalar aralıksız devam ediyor. Mimari yapıları ve tasarımlarıyla vatandaşlarımızın ihtiyacına uygun bir şekilde inşa edilip yaşam kalitesini artıracak kalıcı deprem konutlarımızın ilimize hayırlı ve uğurlu olmasını diliyoruz diye konuştu.